Kardeşim ne oldu sana? Hemen seni hastaneye götürmeyeyim. Ay taş mısın kardeşim ya? Çok ağırsın.
Of ya, şöyle gideyim bak. Aa, Leyla.
Ay, ay abi özür dilerim.
Senin ben. Neyse nereye gidiyorsun sen?
<laughs> Hiç hastanede bir kişi yaralanmış herhalde. Ben de oraya gidiyordum.
Ulan yalan atma. Köylerin abisi yer mi bunu?
Ya abi.
Eylül'ü vurdun değil mi?
Ya gizli saklanıyorum. Söylemesene. Of.
Ulan duvara nasıl vuruyorsun kafanı ya?
Ya abi sorma ya. Ben kaçıyorum.
Ah kardeşim. Of, sana kim yaptı bunu? Aslında ben senin kardeşin değilim de. Neyse. Seni gördüğüm an aldım. Çünkü kimse yoktu senin. Hadi uyan kardeşim. Daha seninle nefret edeceğiz. <laughs> Hadi. Kalk artık. Ne yapsın da atıyor zaten. Aha uyandı. Ablacığım iyi misin? Lan ölüyor. Doktor yardım edin doktor. Doktor.